Alo.
Alo.
İyi akşamlar. Kiminle görüşüyorum?
İyi akşamlar, iyi akşamlar. Ben Giray Bulancak'tan Tuncay.
Kim?
Tuncay, Tuncay.
Tincay.
Evet, evet.
Ee, Tincay Bey.
He.
Nasılsınız efendim?
E, çok iyi, çok iyi.
Ee, Tincay Bey yaş kaç?
E, yaş, ya, yaş otuz sekiz.
otuz sekiz. Tincay Bey.
Evet.
Y- ne iş yapıyoruz?
Ben mi?
Yok, yanımdakine sordum, sen cevaplayacaksın.
Ben... <laughs> Baba bak.
Bak, seni bakıyorum da göremiyorum şu anda.
Yok sen göremezsin, göremezsin, görme şansı hiç yok.
Tincay Bey.
He.
Buyurun, sizi dinliyorum.
Sen görmesen hiç yok ki, görsen bir, bir, bir tane ya. Görmesen hiç yok.
Ne?
Bana bak.
Söyle, dinliyorum.
Alo.
Efendim?
E, dinliyorsun değil mi?
Yok yok.
He, ben limanda şimdi balık tutuyorum, balık, balık hep, hepsi kaçtı ya.
Balık tutuyorsun. Şey <laughs> zaten abi o sese vursa vursa gomit vurur ya.
He. <laughs> Ne? Ne?
O, o sese vursa vursa gomit vurur anca. Ya bu saatten sonra tutup da levrek tutacak halin yok. Yani yakalasan yakalasan anca ya gomit yakalarsın ya kalkan ya da salkan.
Kom, kom, komik de bunu, komik.
Gomit vuruyor mu? O zaman sıkıntı yok.
Baba.
Baktım sağa.
E şimdi siz, sizden bilsem olacak çok, ama gerçekten çok güzel bir insansınız siz.
Çok güzel bir insanım.
Kusura bakma.
Gördün mü beni hiç?
He?
Beni hiç gördün mü?
Görmedim ki. Görsem bana denize uçup gideceğim. He, denizden, denize gideceğim, denizden.
Peki ne? Tincay Bey.
He.
Tincay Bey şimdi şey diyeceğim ben. Ee, çok güzel bir insansın dedin de neye dayanarak böyle bir şey söyledin?
He.
Belki ben ee, kişiliksiz bir insanım.
<laughs> Ne?
Ya neye dayanarak çok güzel bir insansın dedim beni görmediğini, tanımadığın halde?
Hayır, görmen, yok, hayır, hayır. Teypte yani. Ben mesela ben seni şey atayım mı? Arabamı çektim ben şimdi limanın ucuna.
Şey yapayım ne yapayım şey şey yapayım da ne yapayım yani? Ee, şey yapayım derken şey yapayım derken şey yapayımın elli tarafa yolu çıkıyor.
<laughs> Yok, yok. Limanın, liman, limanın ucunda balık tutarken aklıma geldi.
Liman ucunda balık tutarken aklına geldin.
Tamam mı? He he. Şimdi ben hangi balığı tutacağım bilemeyeyim ben şimdi orada.
Ha. Hangi? Ya artık ne vurursa o e, misinenin ucuna.
<laughs> Ne?
O misinenin ucuna ne vurursa onu çekeceksin artık. Yapacak bir şey yok. <laughs>
Ya ben istiyorum. Ya hepsi nevrek istiyor, nevrek. Ben zamanında bekliyorum ben, nevrek istiyor.
Ne istiyorsun? Levrek mi istiyorsun?
Ben nevrek istiyorum ben.
Aa, şey e, benim bugün yakaladığım birkaç tane kalkan var. Ya onu... <laughs>
Ne ne, kaka, baba, kaka hangi?
Kahkahalar bu tarafta.
Tuncay Bey.
He.
Ee, normalde ne iş yapıyoruz efendim?
Ben e, normalde şimdi bunu da söylesem yani şey olmasın, olmasın yani de duymasınlar da reklam olmasın diye.
Duysunlar duysunlar, söyle bakayım.
Yani demek zaten zaten bunu da sevilen bir insan da espriyle sevilen bir insan da.
Söyle, reklam olsun, serbest.
Ben şimdi e, nasıl diyeyim mesela e, eski e, Çavcan şey eski Kaya Otel'in karşısında
Ee, nasıl de? He?
benim Çavcan var.
Çay ocağım var.
Ha, Çavcan var.
Hı hı.
E, şimdi her sabah bizi hep burada gelirken hep bana devamlı espri yaparlar. Nasıl diyeyim mesela e, eski, e, eski caminin cam var ya cami.
Ee, cami.
Ha, caminin yan tarafından çıkıyorsun.
Hı.
Mesela diyelim ki Esref Kefalet var.
Çıktım.
Esref Kefalet'in karşısındayım ben.
Tamam. Çok güzel.
Ha. Şimdi her sabah bana espri yapıyorlar, espri yapıyorlar. Peki inşallah bunlar dinler, dinler yani.
Kim espri yapıyor?
Ha.
Ne esprisi yapıyorlar?
Ha?
Kim espri yapıyor size? Ne esprisi yapıyorlar?
Ne ismi, es, nasıl, nasıl espri yapıyorum biliyor musun? Bunlara şimdi Çaycan'da ben o şeydeyim ha.
Neredesin?
Orada.
Burada.
Şimdi şaka makada şöyle böyle ne diyeyim ki mesela mesela nasıl yani ne gibi mesela diyeyim ki adam bugün geldim he, bugün geldim şimdi çaycanı açtım e, ondan sonra sobanın içerisinde hiç duymamazlıktan ben pantolonumu yırtmışım.
Şimdi şaka bazında şöyle böyle. Ne diyeyim ben sana ya? Ne gibi mesela? Di ki adam şimdi bugün geldim. He. Bugün geldim. Ee, şimdi çay ocağını açtım. Pantolonu yırtmışsın.
Şey yakmışım yakmışım.
Yakmış mısın, yırtmış mısın?
Yok yok yakmışım yakmışım.
Yakmışsın.
Yakmışım ha, sobaya doğmuş yakmışım.
<laughs>
Ha, benim benim haberim hiç yok.
Senin haberin yok.
Ha, benim haberim hiç yok.
E, sonra
Ee, ondan sonra ondan ondan sonra işte orada şey dolmuşçular falan geldi. O arkadaşlar falan geldi.
bir dakika, pantol bir saniye Tuncay Bey.
Ha.
E, şimdi pantolonu yakmışsınız da pantolonun içindeki de yakmış mısınız? Yok yani ast, astarını.
<laughs> Asları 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 yak, yakmış olsak ya asları yakmış olsak eve gitme şansım hiç yoktu zaten. <laughs> Asları, asları yakma şansımız yok. <laughs> Peki Allah'tan ki Allah'tan ki pontulu yaktık biz orada.
Tuncay Bey. He?
Ondan sonra ama <laughs> orada neyse bizim işte Bulancak Giresun çalışan arkadaşlar falan işte espri yapıyorlar bana.
He?
Diyorlar ki lan sen diyorlar neydin lan? Sen götünü yırtıver. Ben yırtıp hepsi gülüyor.
Ya pantolon yırtık de. Pantolonun arkası yırtık de.
He, bu pantolon yırtık diyor. Ben, ben baktım ki pantolon yırtık değil. Hepsi yarım. Pantolonun hepsi gitmiş. <laughs> Hepsi bitmiş. Ya şimdi
<laughs> Tuncay Bey.
Şimdi, evet.
Tuncay Bey. Ee, şimdi tamam, pantolon yırtılmış, yanmış. Buraya kadar anladık.
Evet.
Tamam, orası e, geçtik artık o konuyu. Yani e, farklı yerlere doğru gidiyor o konu çünkü artık.
Tamam. Niye?
Ve yanlış yerlere doğru gidiyor.
Evet, gidiyor, gidiyor.
Tuncay Bey.
Gidiyor, gidiyor. Aynen doğru.
Tuncay Bey. Tuncay Bey.
Ay, evet.
Tuncay Bey. Tuncay Bey.
Evet.
Sesim geliyor değil mi?
E, buyur.
Şimdi benim sormak istediğim bir soru var size.
Evet.
Küçükken oynadığınız oyunlar nelerdir?
Ne, nasıl, nasıl?
Ya diyorum ki küçükken hangi oyunları oynardınız arkadaşlarınızla?
Biz, biz, biz küçükken tren, bende bir ahlak vardı yani küçükken bile tren, trenle, devamlı trenmece oynuyorduk bir trenle. Tren biliyor musun tren?
Tren yok, tren bilmiyorum, nasıl bir şey?
Evcilik oynuyorduk, evcilik, evcilikten evcilikten trenlemece oynuyorduk böyle.
Evcilik oynuyordunuz. Evcilikte anne oynamıyordunuz değil mi?
Nasıl?
Evcilikte anneyi oynamıyordunuz değil mi?
<laughs> Yok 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 yok. Bu, bu sefer de öyle olmadı ama bizimki daha farklı oldu.
Nasıl farklı oldu?
<laughs> Şimdi farklı olması şöyle. Şimdi önceden ne, neyse önceden çocuklarla beraber evcilik oynadığımız zamanları şimdi e, çocuklarla beraber e, aynı şekilde evcilik oynuyordum.
Hmm. Ee?
Ama şimdiki bilim, yani şimdiki bizimki öyle değil ki.
Nasıl?
Şimdiki ben buradaki e, burada yanan pantolonundan bilmem neyden filan hep millet yanlış düşünüyor şimdi. Ya, ya, yanlış düşünme değil de. Yanlış düşünme değil de.
Ne?
Yani böyle e, espri yapıyorlar yani bize karşı. Hep bunlar içeride bizim insanlar.
Hı.
Ondan, he, ondan sonra bana diyor ki ya sen diyor ya, ya sen ne oldu diyor.
O arka taraftaki arka taraftaki prodüksiyoncu seslendirmeci arkadaş kim?
Sen ben <laughs> ne kim?
Arka taraftaki prodüksiyon e, kim yani? Arka tarafta bir prodüksiyon var ama. Yani arka taraftan birileri seslendiriyor.
Tamam.
E ne e, pantolon yırtıldı, arkası yok yandı, yanarken içine bir şey girdi. <laughs> Yani olmaz ama.
Ha onu bilemiyorum.
<laughs> Tuncay Bey.
Ya onu bilemiyorum işte. Ee,
E, benden bir isteğiniz var mı efendim?
bak şimdi.
Ha, arka taraftan geliyor Aynur Haşhaş'tan. Ee?
Ha, aynı Ayşe, aynı Ayşe. Evet, evet, evet. Seni seviyorum, seni sayıyorum. Saygılarla bir tanesi. Aynur Haşhaş meyhaneci. Ha.
Ha. İyi akşamlar diliyorum efendim.
He? He? Evet.
İyi akşamlar diliyorum. Baş baş.